Evet arkadaşlar, amele mukarin olmak şartı ile buyuruyor İmamımız, Sultanımız Osman Bedruddin Hazretleri, amele mukarin olmak şartı ile, yani amele, ibadete, hizmete, himmete bağlı olmak şartı ile hüsnü zan makbuldür. Güzel düşünmek, efendim, temiz düşünmek, olumlu düşünmek ama bunu hayata aktarma şartıyla bu güzel düşünceleri sadece düşüncede bırakmayıp eyleme dönüştürmek şartı ile böyle hüsnü zanda bulunmak, güzel düşünmek makbuldür. Evet, havf ve reca iki kanattır. Korku ile ümit, mümin için iki kanattır. Mümin yerinde Allah'tan korkacak gereği gibi, çünkü korkuyu tarif ederken Cenab-ı Hak hakkıyla korkun, layıkıyla korkun, hakka yakışır, yani onun azametine, izzetine, kibriyasına yakışır şekilde ondan korkun buyuruyor. Bu korkuyla birlikte de onun rahmetinden, lütfundan, kereminden, inayet ve hidayetinden ümit var olmak lazım. Ümit olmazsa insan yaşayamaz. Hep korku, hep korku, korku boğar insan. Gelişime engel olur korku. Hür teşebbüse engel olur korku. Bunun için ümit de lazım. Korku olmasa, aşırı ümit olsa çizgiden çıkar insan. Hudut tanımaz, sınır tanımaz, nizam intizam tanımaz. Sadece ümit de olmaz. Sadece korku da olmaz. El mu'minu beynel havfe ve reca. Sadaka Resul. Efendimiz buyuruyorlar ki mümin korku ile ümit arasında hayat seyrini devam ettirir. Hep ifade etmeye çalışıyoruz. Bunu en güzel Hazreti Ömer radıyallahu teala Efendimiz izah etmişler. Denilse ki Medine-i Münevvere'de bir kişi var ki o cennete gidecek. Kalan bütün Medine-i Münevvere ahalisi cehenneme gidecek deseler, o bir kişi ben olabilirim diye ümit ederim diyor.
Allah'tan böyle ümitlenirim. Bir kişi ehli cennet, kalanlar hep cehennemlik. O bir kişi ben olabilir miyim diye ümit ederim, ümitle beklerim. Deseler ki bir kişi cehennemlik, kalan herkes cennete gidecek, o bir kişi yine ben olabilirim diye korkarım buyuruyor Hazreti Ömer. Piyango bana vurmayabilir, ben cehennemde kalabilirim, bunun için korkabilirim. Ümit de edeceğiz ama korkuyu da kaybetmeyeceğiz. Korku ve ümit dedik, iki kanattır ki talip, yani hakkı talep eden, hakkı arzulayan, hak yolunda yürümek isteyen bu iki kanatla alemi melekuta, melekler alemine, manevi alemlere, belki de alem-i lahuta teyaran eder. Arşın da üstüne, efendim Sidretül Münteha'ya ulaşabilir. Havf ve reca için, korku ve ümit için meratip ve zaman vardır. Korkunun ve ümidin makamları, mertebeleri ve zaman dilimleri vardır buyuruyor Hazreti. Yani şu halde nerede korkman gerekiyor, nerede ümit etmen gerekiyor, bunu bilmek zorundasın. Elektrik kablolarını düşün. Kablolar değişik renklerdedir. İçinde kahverengi var, siyah var, kırmızı var, sarı var mesela. Sen bu kabloları yanlış yerlere bağlantı yaparsan, sırayı gözetmezsen infilak ettirebilirsin. Şelaleye sebep olabilirsin. Büyük yangınlar meydana gelebilir. Siyahı siyahla bağlayacaksın, sarıyı sarıyla irtibatlandıracaksın ki bir zarara, bir tehlikeye mahal vermeyesin. İşte ümit zamanında korku, korku yerinde ümit edersen dengeleri birbirine karıştırırsın. Neyi nerede yapacağını iyi bileceksin.
Zat-ı ilahiden, Allah-u Teala'nın zatından, zatı için, yine kendisi için havf, korku ve zatına, zatı için muhabbet, yine Allah'ı Allah olduğu için sevmen, ilahın, mabudun, maşuğun olduğu için sevmen, âlâ-i meratiptir. Mertebelerin, makamların en yücesidir. Olgunluk derecelerinin en üstüdür. Ve insanın gençlik zamanında her şeye gücünün yettiği, imkanlarının müsait olduğu gençlik zamanında havfı, korkusu, ihtiyarlık zamanında da recası, ümidi, sıhhat zamanında korkusu, hastalık zamanında yine ümidi galip olması beyanat-ı ulemadandır. Alimlerimizin veciz açıklamalarından. Bakın tekrar edelim. Gençken korkmamız lazım geldiğini buyuruyorlar. Gençken korku. Niye? Harama müsaitiz. Zina yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Hırsızlık yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Daha aklımıza gelebilecek her türlü çirkef işleri işleyebilir miyiz? Genciz, işleriz. Ortam da buna müsait. Her yerden sanki davetiye var. Bu işleri yapın diye. Teşvik var. Evet. Televizyonlara bakın, gazetelere bakın, sokaklara bakın. Teşvik var. Şerre davet var. Şer için herkes sanki bir araya gelmiş. Senin benim imanıma zarar verebilmek için, seni beni Allah'tan, peygamberden uzaklaştırmak için ne oyunlar, ne dümenler döndürüyorlar. Neye? Şu gençliğe güvenerek. Şu gençliği elde etmek için on binlerce genç yarattık her yaştan diyorlardı. Evet. Yıllarca bu felsefe için gençlerimiz kurban edildi. Halen daha da devam ediliyor. on iki yaşına kadar, on üç yaşına kadar çocuklarımıza Kur'an öğretemiyoruz. Yasaklamışlar.
Evet. Kızlarımızın başını örtemiyoruz iffetlerinin gereği, imanlarının gereği başını örtemiyoruz. Kur'an kursları açamıyoruz. İmam Hatip liseleri açamıyoruz. İlahiyat puanlarını düşürmüşler, tercih edemiyoruz. Hep oyun değil mi bunlar? Her mahallede bir kulüp, efendim, internet kafe, meyhane, efendim, sayamayacağım, buranın edebine müsait olmayan bir sürü şeyler sokak aralarında, cadde üzerlerinde, hele hele sahillere inin, şaşırırsınız. Burası Fatih'in fethettiği memleket mi acaba diye. Evet. Burası Fatih'in fethedip bize emanet ettiği, ecdadımızın kanlarıyla suladığı memleket mi burası? Şaşırırsınız. Sahillerde içki içeceğiz diye nice gürültü şamata kopardılar bundan bir zaman evvel. Nasıl efendim sahillerde, deniz kenarlarında, şurada burada içki içmemize engel olursunuz. Peki aynı özgürlükte Müslümanlar orada toplanıp namaz kılabilirler mi? Maalesef. Öyleyse ey gençler, korkalım. Allah'tan uzak kalmaktan korkalım. Allah'ın bizi terk etmesinden korkalım. Bundan korkalım. İhtiyarlık zamanında da ümidimiz galip gelsin. Niye? Artık ihtiyarladık. İbadet de yapamaz duruma geldik. İki rekat namazı ayakta kılamayabiliriz. Romatizma var, tansiyon var, kalp var efendim. Ayakta duramıyoruz, oturarak kılacağız. Şeker hastasıyız, oruç tutamayabiliriz. Oruç da gitti. Malı mülkü, işi gücü evlatlara devrettik. Bizde bir şey kalmadı, zekat da veremiyoruz.
Artık huzur evlik olduk. Elimizden tutup bizi tıpış tıpış huzur evine götürüyorlar. Böyle bir anda ümide ihtiyacımız var ki, çünkü Rabbimiz için yapabileceğimiz bir şey yok. Ya Rabbi anca sana sunabileceğim bir gönlüm var diyebiliriz. Bir gönlüm var, içinde bir parça sana karşı temiz sevgim var ya Rabbi. Onu benden reddetme, onu benden kabul buyur, bunu ümit edebiliriz. Yaşlılık zamanında ümit olmalı. Sihhat zamanında yine korku olmalı. Niye? Bu bedenin şükrünü yerine getiremeyebiliriz. Bedenin hakkını veremeyebiliriz. Öyleyse bundan korkmalıyız. Hakkını veremediğimiz her şey bize imtihanla geri dönecektir. Sen bedenin şükrüne riayet edemezsen, bedenin hakkını veremezsen hastalıklara davetiye çıkarırsın. Alır elinden o sıhhati. Evet. Kork öyleyse. Sıhhatliysen bil ki imtihandasın. Sıhhatliysen bil ki senden bu sıhhatinin karşılığı isteniliyor. Allah için yapman gereken şeyler var. Evet. Sen öyleyse sadece farz namazlarla iktifa etmeyip, farz oruçlarla iktifa etmeyip, bedenin şükrü olsun diye nafilelere de riayet edeceksin. Geceleri geç yatıyorsan, mesela işin icabı ayaktasın, on ikide birde yatıyorsun. Ah birader ne olur iki rekat teheccüd kılıversen. Hocam farz değil. Değil, elbet değil ya. Ama fazla mal göz mü çıkarır diyorsun. Maaşının haricinde sana bir ek ödeme verildiğinde, bir sosyal imkan verildiğinde, ya ben maaşımı almıştım yeter diyor musun? Beş vakit namazı kılmışsın, yatsıyı bitirmişsin, saat on iki yarım olmuş, oturuyorsun. İki rekat teheccüd kılsan. Gece geç yemek yedin. Bir yerden geldin, işten geldin, akşam vakti yiyememiştin. Gece geç yedin. O yemeğin şükrü olsun diye ertesi gün oruca niyet etsen ne kaybedersin?
Rabbim hoşlanır bundan. Bir gencin orucu, iştah var. Taştan yumuşak her şeyi miden öğütüyor. He? Allah için oruç tutsan, nefsini terbiye etsen. Oruç bir manevi abdest gibidir. Gözünü korur, gönlünü korur, dilini korur. Gençken olur bunlar. Dilini Allah'ın zikrine alıştırsan, sağa sola giderken yalnız kaldığında şarkı türkü mırıldanacağına La ilahe illallah desen, bunu alışkanlık yapsan, her an ölebilirim diye düşünsen, ölüme hazırlıklı olmak lazım. Ha? Türkü mırıldanacağına Kur'an mırıldansan, İhlas-ı Şerif okusan, alemlerin efendisine salatu selam getirsen, Allah'ın zikriyle meşgul olsan, dilin zikrullah ile ıslansa, fena mı? Onları yapmamaktan kork öyleyse. Dedik ya, yaptığın şeyler sonra ayağına dolanıverir, sıkıntı olur. Sıkıntı olur. Hastalık zamanında da yine ümitli ol. Evet. Ölümle, hastalıkla adeta ölümün gümrük kapısına gelmişsin. Gümrük kontrolü vardır orada. Kaçak göçek hayatında bir şeyler varsa, eğer cezaya da giriyorsa işin zor. İşin neye kaldı? Ümide. Yani gümrük memuru insaflı olsa da, aramasa, bakmasa, hadi geç dese, ha? Ne güzel. Kabir kapısı var. Kabir kapısı. Aldığın nefeslerin dahi sorulacağı yer. Bandrollü mü, bandrolsüz mü bakacaklar orada. Nefesleri nasıl alıp verdin? Başka şeyleri bir tarafa bırak. Zengin bir adamın oğlu vefat ediyor. Ama adam çok zengin. Hesapsız zengin. Bir yandan da korkuyor, oğluma ne yapacaklar?
Civan gibi delikanlı gitmiş. İlan ediyor sağa sola, diyor ki bir gece oğlumla beraber kabirde kim yatarsa, oğluma arkadaş olursa çıktığında onu zengin edeceğim. Tahtakale'de bir hammal arkadaş geliyor. Diyor ki ben yatarım. Ölürsem orada ben de bu sefil hayattan kurtulurum. Biter. Çıkarsam zaten zengin olurum, rahata kavuşurum. Kaybedecek neyim var? Ben yatayım diyor. Peki, bunu yatırıyorlar. Üzerlerini kapatıyorlar velhasıl. Şimdi zaten kabirler de oda gibi insanları imrendiriyorlar. Adam gördü mü hemen ölesi geliyor. Beton kapaklar, evlerimiz o kadar sağlam değil. Mezarlıklara gidin ibret için bakın. Yatıveriyor oraya. Biraz da hikayeye ibret alınması için Münker Nekir geliyor, sual melekleri, sorgucular geliyorlar. Bakıyorlar ki iki kişi var. Diyorlar ki bu bizim ölen, bu misafir. Önce bunun hesabını görelim. Bu gidecek. Bunun acelesi var, bu gidecek. Önden bunun hesabını bir görelim bakalım. Gel bakalım sen kimsin? Ben bir hammalım diyor Tahtakale'de. Ne yaparsın sen? İşte benim bir beş metre ipim var, bir semerim var. Bununla yükleri, kolileri, sandıkları götürmek istedikleri yere götürürüm. Sırtımda nakliye işi yaparım. Bu ipi nereden buldun, nasıl aldın, semeri nereden kazandın? yirmi dört saat dolar sabahleyin adamı çıkarırlar. Adam sağ çıkınca valiz dolu para getirmiş zengin adam. Bak bu çanta senin oğlum, ne gördün orada bana anlat der. Oğlumun durumu nasıl, oğlumun hali nasıl? Bana bir haber ver, bu çanta senin. Git baba der, çantan başını yesin senin ya. Git. Hayırdır? Ben bir beş, beş metre ipin hesabını yirmi dört saattir veremedim. Beni bir ipten suale çektiler. İpin hesabını veremedim, oğluna Allah yardım etsin, param da senin. Beni özgür bırak, ben gidiyorum der ya. Ben bir şey istemiyorum.
İbret almak lazım. Bir hikaye ama ibretli bir hikaye. Evet. Hesabını veremeyeceğin yüklerin altına girme gözüm. Kullu helalun hisabun ve kullu haramun azabun buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Bütün haramlardan dolayı azap var. İstisnasız. Bütün haramlara azap var. Bütün helallerden hesap var. Ona göre. Haram da belli, helal de belli. Helallerin hesabı, haramların azabı var. Evet. Ona göre hayatımızı dengelemeye çalışalım. Evet. İşte yaşlılıkta da işimiz ümide kalıyor. Gençle ihtiyarda olduğu gibi sıhhatliyken korkuyla, teenniyle hareket edeceğiz. Yaşlanınca da ümide sarılacağız. Bununla beraber insandaki muhabbet-i ilahiyenin, Allah sevgisinin ziyadeliği, eğer o sevgi, o aşk gönlünü yakıyorsa Allah aşkı, havften, korkudan daha enfa, daha faydalı, daha yararlı ve sırrı menzile, hedefe ulaşmaya daha akreptir, daha yakındır. Seni tezden maksuduna ulaştırır. Ne? Sevgi, aşk. En kese yol aşk. Allah lütfetsin inşallah. Ve aynı zamanda da hatarasızdır. Aşk yolu engebesizdir. Ayağın bir şeye takılmaz olur. Bir gün İsa aleyhissalatu vesselam Hazreti Yahya aleyhisselam ile karşılaşırlar. Yahya ile İsa akrabadırlar. Birbirleriyle ikisi de peygamberdir. Efendim, ikisi de hemen hemen aynı dönemde dünyaya gelmişler, yaşıtlardır. İkisinin de akıbetleri hemen hemen aynıdır. Hazreti İsa da Hazreti Yahya da şehit edilir ve akrabadırlar. Teyze çocukları diye. Teyze çocukları, kuzen olurlar birbirleriyle.
İsa ile Yahya aleyhissalatu vesselam mülaki olurlar, karşılaşırlar. Hazreti İsa gayet beşuş ve mesrur olduğundan, çok sevinçli, neşeli, huzurlu olduğundan gayet mahzun ve müteessir olan Yahya aleyhisselama, Hazreti Yahya da onun tam aksine çok hüzünlü, kederli, düşünceli bir halde İsa aleyhisselam Yahya aleyhisselama buyurur ki, ya Yahya, sen rahmet-i ilahiden ümidini mi kestin ki böyle mahzunsun? Sen Allah'tan ümidini mi kaybettin ki böyle hüzünlü, kederli, böyle dertli, sıkıntılısın diye sorar. O da İsa aleyhisselama der ki, ya İsa, sen de mekri ilahiden emin mi oldun ki böyle sürurlu, sevinçlisin? Sen de Allah'ın azabından emin mi oldun ki bu kadar neşelisin? İki peygamberin haline bakın. Gerçek ibret levhaları bunlar. Her ikisi de peygamber olduklarından vahye intizar ederler. Allah'ın vahyini gözler bu sefer ikisi de. Birbirlerine söyledikleri ifadelerden dolayı Hazreti Allah ne buyuracak diye, ne lütfedecek diye beklemeye başlarlar. Cenab-ı Hak da buyurur ki, mealen, hanginizin bize hüsnü zannı galip ise, hanginizin Allah'a karşı hüsnü zannı, yani inşallah Rabbim bize lütfuyla muamele eder, ihsanıyla muamele eder, adliyle değil de rahmiyle muamele eder diye hanginizin hüsnü zannı galip ise o eftaldir, o üstün diye İsa Aleyhissalatu Vesselam'ın tarafını desteklemiş olur Cenab-ı Hak. Evet, başlığa dönüyor yine Hazret ve mevzuyu noktalıyor. Demek ki amele mukarin olmak şartıyla, halimize yansıtmak şartıyla hüsnü zan hakikaten büyük bir nimet. Yani Allah'tan ümit etmek, Allah hakkında güzel düşünmek hakikaten büyük bir nimet ve büyük bir muvaffakiyettir, başarıdır. Cenab-ı Hak cümlemize ümit ve hüsnü zan halini lütfeylesin ve bize zannımıza göre muamele buyursun. Hep söyleriz, yine demek ki rahmet istedi Cenab-ı Hak cümle geçmişlerimize, Gönenli Mehmet Efendi'ye de rahmet etsin. O mübarek zat dualarında öyle yalvarır. Ey Allah'ım, bana anamın bana baktığı gibi bak ya. Bir ana evladına şefkatten başka bir gözle bakmaz. Merhametli bir gözden başka bir gözle bakmaz. Evlat ne kadar yaramaz olursa olsun, ana ona sevgiyle bakar. O mübarek de öyle dua eder. Öyleyse sen de bana ya Rabbi anam gibi bak ya. Şefkatinle bak. Ben yaramaz bir kulum, asi bir kulum, sana layık bir kul değilim. Ama biliyorum ki sen anamdan bana daha şefkatlisin. Anamın yapamayacağını sen kulların için yaparsın ya Rabbi. Bize anamız gibi bak. Biz de o mübareğin duasına gönülden amin diyoruz. Cenab-ı Hak bizlere analarımız gibi baksın inşallah.